Herkese merhaba, ben Musa Bölükbaşı. Bugün Severance'ın ikinci sezonunu konuşacağız. Severance'ın ikinci sezonu Cuma günü yayınlanan sezon finaliyle sona erdi. Bu incelemeyi aslında aynı gün Cuma günü yayınlamayı planlıyordum ama Ekrem İmamoğlu'nun diploma iptali ve tutuklanmasıyla başlayan haklı protestolar bunu gereksiz kıldı. Çünkü şu an hak, hukuk, adalet demekten başka bir işimiz, daha önemli bir işimiz yok. Sadece bu cümleyi kurmak için bile bu bölümü kaydediyorum diyebilirim. Çünkü diziyi izlemek veya konuşmak işin bahanesi. Sokakta anayasanın 34. maddesinin verdiği hakka dayanarak eylem yapan milyonlarca insana selam olsun diyelim ve diziyi konuşmaya geçelim. Esasında ben Cuma günü podcast metni yazarken Apple Severance'a 3. sezon onayını verdi. Fakat ben dizinin 3. sezonluk bir hikayesinin olduğunu düşünmüyorum. Birazdan açıklayacağım bunu. Gelelim 2. sezona. Şu konuda anlaşalım. Birinci sezon kadar iyi bir sezon izlemedik. Kabul edelim. Neredeyse 3 bölüm birer filler, yani dolgu bölümdü. Fakat yine de hakkını yemeyelim. Severance hala son 10 yılın en iyi dizilerinden birisi. Birinci sezon kapitalist sistem üzerinden iş ve özel yaşam arasında farklı benliklere sahip olmanın daha verimli olacağını salık veriyordu. Ve bunu anlatmaya çalışıyordu. Bunu yaparken de sistemin bak bu senin de yararına ha gibisinden bir söylem üretiyordu. Çünkü işteyken özel hayatı düşünmek çok yorucu ve odak bozucu. Özel hayattayken de işi düşünmek hayat kalitesini düşürebiliyor. Aslında bu hepimizin deneyimlediği bir şey ve eve iş getirme derler ya, onun gibi bir şey. Veya işle özel hayatı birbirine karıştırma diyen patronların söyledikleri biraz uyuşan bir nüansta bizi karşılıyor. Birinci sezon bütün bu kukla kabaresini alaşağı etmek üzerine kurulmuştu aslında sezon finalinde. İkinci sezon da aslında buna göre başladı ama devamını getiremedi dizi. Daha büyük anlatılar kurup hikaye büyüdükçe büyüdü ve yer yer rotasını kaybetti bence. Ancak sezon finalinde neredeyse her şeyi yerli yerine koymayı becerdi. Öncelikle aynı bedendeki farklı kişilerin kimin yaşayacağına dair tartışması muazzam bir detaydı. Ben bu detayı çok beğendim, bayıldım hatta. Ve sanki Matrix'in 2025 versiyonunu izliyormuş gibi bir his yarattı bende. Şey gibi, bir ben var, bir de benden içeri gibi bir komik bir matematiği de vardı o kısmın. Ben çok beğendim aynı bedendeki farklı karakterlerin tartışmasını. İkinci sezonun tam olarak bu sahnenin aslında kolonları üzerinde yükseliyor diyebilirim ben. Evet, bazı detaylar hala havada ve belki de bunlar için bir özel bölüm bile gerekebilir. Gemma neden bu kadar önemli? Lumon çok eski bir şirketse şayet Mark gibi daha pek çokları var mı? Varsa neredeler? Mark ve Gemma'nın tanışması tesadüf mü? Yoksa Lumon tertibi mi? Lumon'un temel amacı neydi? Bu gibi pek çok gizemli soru Lost gibi altı boş ve doldurmaya nefesleri yetmediği için cevapsız bırakıldı. İlk sezondaki anlatıyı bu kadar büyütmeyip Benlikler Savaşı ve sistem yok edilişi üzerine kurulsa hikaye bu kadar savrulmazdı belki de, ben böyle düşünüyorum. Birinci sezondaki hikaye ikinci sezonda çok fazla büyütüldü ve yolunu kaybetti biraz biraz. Son olarak Mark Scott ve Mark S'in aşklarına da değinmek lazım. Onların aşkı nasıl anladıklarına, sevgilerine olan bağlılıklarına bakmak lazım. Mark Scott'ın aşkına kavuşma uğruna Mark S'i kandırmak ve ona karşı sergilediği muazzam bencillik son zamanlarda izlediğimiz hiçbir aşk hikayesine benzemiyor. Pek çok kült romantik filminin aşkın bir versiyonu gibi sahneydi. Muazzam bir sahne. Aslında her ikisinin de aşkı için yapamayacağı hiçbir şey yok. Fakat Mark Scott bedenin esas sahibinin kendisi olduğunu ve Mark S'i kendi yarattığı için onun böylesi bir şeye hakkı olmadığını düşünerek içten içe Mark S'e kibirle yaklaşıyor ki onu adeta çocuk olarak görüyor. Bunu kendisi söylüyor direkt. Ancak Mark S de en az Mark Scott kadar akıllı ve Mark Scott'ın kendisine muhtaç olduğunu biliyor. Bütün iplerin kendi elinde olduğu inancıyla Gemma'nın öleceği ihtimaline rağmen Cold Harbor'ı tamamlıyor. Bu projeyi tamamlıyor. Ancak Mark Scott'ın Lumon hakkındaki söylediklerinin doğru olduğunu fark ettiğinde Gemma'yı kurtarmaya karar veriyor Mark Scott. Fakat son sahnede kendi aşkı Helly R'ı görmesi her şeyi değiştiriyor aslında. Gemma ile gitse Mark Scott'ın bedeni içinde belki de hayatta kalacak. Ancak o birkaç dakika sonra aşkı Helly R ile silinmeyi veya ölmeyi seçiyor. Çünkü esas olan beden değil, ruh. Bizi var eden et veya kemikler değil, ruhumuz ve benliğimiz. Mark S. belki de yaşamın et ve kemiğin çok ötesinde bir şey olduğunu düşünüyor olabilir. Severance'ın hayranları Mark Scott'ın Helly R'ın peşinden gitmesini Orpheus ve Eurydıce aşkına benzetmiş. Nedir bu hikaye? Bir bakalım. Mitolojide Eurydıce ve Orpheus'un aşkı şöyle anlatılıyor. Eurydıce bir meşe perisi ve ışık tanrısı Apollo'nun kızlarından biri. Orpheus ise antik Yunan mitolojisinde efsane bir müzisyen, şair ve aynı zamanda peygamber. Bir gün Orpheus sevdiği Eurydıce ile tanışır ve bu iki aşık evlenirler. Ama ne yazık ki mutlulukları kısa sürer. Çünkü bir yılan onu sokar ve öldürür. Eurydice'un hiç beklenmedik ölümüyle delicesine aşık olan Orpheus adeta yıkılır. Günlerce Liri ile birlikte eşinin mezarının yanında yas tutar. Ne yapacağını bilemez. Bu acıyla daha fazla dayanamaz ve Orpheus Liri'ni de yanına alarak ölüler diyarına Hades'e gider. Önüne çıkan her engeli Liri sayesinde aşar. Çünkü Liri'nden öyle eşsiz bir müzik yükselir ki önüne kim çıkarsa çıksın bu sese dayanamaz. Öyle ki Orpheus, Hades'i ve eşi Persephone'u müziği ve eşine olan büyük aşkıyla büyüler. Tanrılar eşini böylesine seven bir adamın haline acırlar ve eşi Eurydice'u vermeyi kabul ederler. Ancak bir şartları vardır. Orpheus eşi Eurydice'ın önünde yürüyecek ve ölüler dünyasını terk edene kadar asla ama asla eşine dönüp bakmayacaktır. Orpheus bu şartı kabul eder. Yolculuğa başlarlar. Ama Orpheus'un içinde bir şüphe vardır. Bu da eşinin onu takip edip etmediğidir. Merakına yenik düşen Orpheus arkasına bakar. Fakat başta bir anlaşma yapmışlardır. Göz ucuyla bile olsa eşini gördüğü için Hades buna çok sinirlenir. Orpheus sözünde durmadığı için Eurydice yer altına tekrar götürülür.
Bunun sonucunda dünyası bir kez daha yıkılan Orpheus eşini yeryüzüne döndürmeyi başaramasa da tanrılar ödül olarak çalgısı liri kutsamış ve gökyüzüne göndermiştir. Arkasına döndüğünde ne kadar pişman olursa olsun, ne yaparsa yapsın Eurydice geri dönemeyeceğini, ona kavuşamayacağını bilir. Buna rağmen bir daha asla bir kadına aşık olmaz ve asla bir kadına bağlanmaz. Bir gün reddettiği bütün kadınların gazabına uğrar. Vücudu bu kadınlar tarafından parçalanır ve ırmağa atılır. Cesedini bulan periler onu toprağa gömerler ve lirini gökyüzündeki yıldızların arasına yerleştirirler. Ve işte böyle Lyra takım yıldızı oluşur. Mark Scott ve Heliar'ın aslında hikayesi bu şekilde. Evet, hayranlardan görmüştüm ben de bu öyküyü, çok benziyor. Son olarak şunu söyleyebilirim. Aşkı, ruhu ve benliği için canını bile feda edenlere adayalım. Başka bir incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.